Ekonomik durumu çaya simide indirgeyerek yorumlayan, ekonomist Cumhurbaşkanımızın iktidarında paralanan ekonomik istikrar söylemi böyle şoklarla nasıl ayakta kalabilir ya da kalabilir mi sizce?
Uzun süredir devam eden bir ekonomik krizden bahsediyoruz. Enflasyonumuz dünyada en yüksek olan ülkelerden biriyiz. Ukrayna ile Rusya üç yıldır savaşıyorlar. üç yılı geçti Şubat ayında. Bunların enflasyonları yüzde on civarında. Bize bakıyorsunuz yüzde kırklardan bahsediyoruz. Ondan sonra da diyorlar ki e, enflasyonun sebeplerinden birisi de terör. Ya terör dediğiniz savaşın yanında devede kulak değil. Adamlar binlerce kilometrelik cephede dünyanın mühimmatını harcıyor. Dünyanın askerini cepheye sevk ediyor. Bunların lojistik desteğini sağlıyor. Harekatını yapıyor, operasyonunu yapıyor. Bunların enflasyonu ortada, senin enflasyonun ortada. Demek ki neymiş? Ekonomi kötü yönetilmiş. Ekonomi yönetiminde asıl olan bilime göre ekonomiyi yönetmekmiş. Bilim ne diyorsa onu uygulamak lazım. Nasıl ekonomi yönetilmiyormuş. Biz bunu gördük. Bunun da çilesini çekiyoruz.
Maalesef.